Bak terbiyesize, bak münasebetsize.
Bana mı dedin bey?
Ben öyle bok yer miyim, dürdane? Şu eski reis olacak cömert Arif'e diyorum. Bir gün geberteceğim herifi.
Uyma şunlara, kıskanıyorlar seni.
Uyuma uyuma değilsin ama seçimler yakın. İftira eder de ayağımı kaydıracak herif. Gördüğüm yerde gırtlağını ha şöyle sıkacağım geliyor.
Geliyor, geliyor!
Gelmesin yerim onu.
Kimi?
Keserim onu.
Küçük hanım geliyor, müjdemi isterim. Bakın telgrafa.
Nereden anladın?
Açtım.
İyi etmişsin.
Yarın karayolu ile geliyoruz Gülten.
Allah'ıma şükürler olsun! <laughs> 2 senedir hasretten ölüyordum.
Sen kendine bir kalem geç karı.
Aman bey!
Ha. Ben bu geliyoruzu pek anlamadım. Kimin de geliyor?
Arkadaşı var ya!
Ya.
Ben bunu beğenmedim.
Aman bey, gelecek olan kuş kadar bir kız, başımızla beraber.
Tabii.
Biliyorsun ben kalabalığı pek sevmem.
Aa, bir kişi ayol, aynı odada yatarlar.
Ya.
Değil mi?
Hadi öyle olsun. Hey zürriyetine kurban olayım. Şuna bak dürdane, melek midir nedir? Güzelliğe bak, şu güzelliğe bak. Böyle babadan ancak böyle bir kız çıkar. Meydandaki pastanede beklersek belki görürüz onları. O, deli mi bunlar be? Atansiyon ulan! Yuh!
Come here! İşte geldik! Oo, şahane eviniz var Gülten!
Come on, come on, come on. Come on, come on, girls.
Hadi bakalım.
Hey! Anybody home? Hey!
Anne! Baba!
Yahu yoldan geldik be, kapıda mı kalacağız?
If they don't open soon, I'm gonna break the door and get in. Understand what I mean? I am gonna break the door.
Ah!
Hey, very nice of me, you know. I'm very glad you're here.
Sorry my dear.
Excuse me. I'm very tired. I'm
Eyvah!
Come in, come on.
Aa!
Yeah. Ah, what a flicking on small ladies and ballers and kissingers in the road turning high. <laughs>
Hey, durun, ortalığı karıştırmayın!
Ayıp ettin kız, misafiriz be!
Hey Getty, I'm hungry, benim karnısı aç.
Mutfağa git ye! Very nice wine!
Hey! Hey, what are you doing? Can the slot in the bottle in the kind of fine?
Çok güzel, çok güzel!
Çok.
Oh, all these records are Turkish. Did you see? Look, look, how wonderful, yeah?
Yes, very nice Turkish record.
Yes. Aa, yeter!
Have we done slot called Spin?
Give me.
Yeah, the might have called Spin.
Nice. Oh, well, give me.
Good, good. Yeah.
I'm hungry.
Ah, that is the cow in the top of down here. Very good. Yeah.
Ay! Babam dövecek bizi!
Biz de onu öpecek.
Oh!
Aa, ne haber? Of!
Hey, orası babamın yatağı!
E ben de bir şey yapmıyorum ki, yatıyorum yahu!
Kirleteceksin!
Teessüf ederim. Ne güzel uyuyacaktım. Nerede yatacağım şimdi?
Dadım yatak yapar hepimize. Yürü denize gidiyoruz şimdi, hadi!
Ha, denize mi?
Ha!
Allah! Hop, hopacık!
Hey! Hold tight, here I come!
Doctor and lawyer, get up and let your reputation sit to a hey, hey.
Ay, bir yerime su kaçtı! Mantar var mı?
Business.
Of, batacağım ya! Of! Au, au, au!
And no play Jack the dull boy. Hey, Mr. Businessman, you're always on.
Çıplak evde girmek yasaktır, yürüyün karakola!
Aa! Aman Allah'ım, bu ne hal?
Ha bunlar hep bizim kızın mı Dürdane?
Ben de şaştım bey.
Dürdane, ha bu da mı bizim kızın? Tüf!
Aman Allah'ım, bu ne?
Ah, ah!
Aa, bu ne be? Oh, ulan mutfakta anarşi var. Bu ne gıda israfı be? Aa, sebzevata bak, katalepsi halinde. Natürmort olmuş, şuraya bak, soğana bak. Dürdane, bu ne be?
Yavrucuğum acıkmış mı ne?
Hepsini o mu yemiş?
Yok canım, geliyoruz dediğine göre yanındaki kızla beraber.
Herhalde obur ve pasaklı bir kız.
Sus, misafirimiz.
Peki nereye bu kız?
Belki de banyodadır.
Bir bakalım gel.
Hadi.
Gülten kızım! Sevgili kızım! <laughs> Buraya!
Kuzuların kuzusu!
Ha nereye bu kız?
Gülten, Gülten! Aa!
Rabbi yasır ve la tuassir. Dürdane, kim yatmış ha buraya?
Bilmem.
Bizim kızın saçı ha böyle midir?
Bilmem.
Nasıl bilmezsin, çıkardın kızın kılını tanımaz mısın? Peki nereye bu vakit bu kız şimdi?
Kasabaya mı gitti acaba?
Kime gidecek, kimse tanımaz ki onu.
Aman bey, jandarmaya telefon et.
Alo! Karakol mi? Allah Allah! Benim kız mı? Geliyorum.
Ne olmuş?
Kız karakoldaymış.
Aa, neden?
Kızı çıplak denize girmiş.
Anadan doğma mı?
Hayır, babadan olma. Öyle değil çavuş.
Ah, bayılıyorum.
Dürdane öyle misin inşallah? Benim kızım ha?
Ben reisin kızıyım dedi.
Çıplak denize girmiş öyle mi?
Kendi girmemiş ama girenlerle berabermiş.
<laughs> Ya Rabbi! Kızım! Ha bu ne kepazeliktir?
Babacığım! Hiç değişmemişsin. Maşallah seni çok iyi buldum.
Ben sana hiç şey bulmadım. Ne arıyorsun buraya?
Beyler getirdiler babacığım, kefil olursan çıkarırlarmış beni buradan. Hadi eve gidelim, annemi çok özledim babacığım.
Senin babanın gemuğu ne?
İmza ederseniz...
Bende kalem var babacığım.
Mehmet Çavuş. Bu işi kimse duymasın. Bu bir memleket meselesidir. Bununla beraber gözlerinizden öperim.
Merak etmeyin, kimse duymaz reis bey.
Duyulursa şerefim, itibarım iki paralık olur. Koskoca belediye reisinin kızı bir takım serseriyle beraber karakolluk olmuş. Tanrı uludur.
Hepsi üniversiteli. Üstelik dilimizi de biliyorlar. Türkiye'ye hayran hepsi babacığım.
Ne olursa olsun, rakiplerim olacak herifler zaten gözüme oymaya çalışırlar. Bir de sen başıma iş çıkarma, tamam mı?
Tabii babacığım. Yalnız müsaadenizle...
Ne müsaadesi?
Aa, yeter bey! Sıkma kızı. <laughs> Açıkçası misafiri var, söyleyemiyor.
Onu biliyoruz.
Yukarı alayım değil mi anne?
Al kızım, al. Gelin, gelin.
Hi sugar. How are you?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hello.
Memlekette ahlak kalmamış. Yavrum! Dünyanın sonu geldi. Kurban olayım.
Gelin, gelin.
Merhabalar.
Dur! Kim bunlar be? Ha? Söyle!
Arkadaşlarım babacığım.
Yok öyle şey.
Ayıp ettin amca. Kızın bizi ta İngiltere'den davet etti. E sen bizi sokağa mı atacaksın?
Yok, yatağımı alacağım. Yok öyle şey. Ben yukarı erkek horoz bile bırakmam. Anladın mı?
Mr. Reis Uncle, have you a cigarette please, huh?
Maalesef aşağıda yatamazsınız.
Aman bey, kızımız hepsini davet etmiş, üstelik 10 paraları bile yokmuş.
Değil mi ya? Metelik yok vallahi.
Nedir bu lan pantolon? Verciye mi kestiler yarısını ha? Keser! Git serseri herifler! Türkçeyi nerede öğrendin sen? Susun! Kes! Yeter!
Uzatma be amcacığım, yap bir kolaylık bize.
Ne olursunuz babacığım, ne olursunuz.
Peki, bahçede yatın ama çit istemem ha!
Ay ay!
Kes!
Ay!
Hadi bakayım dışarı çıkın, hadi.
Ay Allah!
Susun!
Ay!